20'li yaşlarımın başında inanç krizine tutuldum. Çünkü gördüğüm din din olamazdı. O dinin ilahı bana Allah olamazdı, Tanrı. Öyle bir Tanrı olamazdı. Öyle bir din olamazdı. Çünkü insanı ezen bir Tanrı, insanı un eden bir Tanrı, insanın üstünde zıp zıp zıplayan bir Tanrı benim inanacağım bir Tanrı değildi. Dolayısıyla korkunç bir iç sancıya yakalandım. İçimde hafakanlar, rüzgarlar, fırtınalar, yıldırımlar esti.
Vay canına.
Ben ilahiyat talebesiyim, düşünebiliyor musunuz?
Evet ya.
Ve ben 7 yaşında Kur'an'ı ezberlemeye başlamışım, düşünebiliyor musunuz? Ve Tanrı'ya dönüp dedim ki, hani merhametli Allah'tın, hani Rahman ve Rahim'din. Ben bunu dedim, beni affetsin. Ve hatta Hakan Bey, bir yerde daha söyledim, bir daha söyledim. Küstüm sana dedim. Kırıldım sana dedim. Ve küstüm. Vallahi küstüm. Ama sonradan döndüm dedim ki, ben sana küsme cesaretini bile senden aldım.